Arkadaşlar, benim adım Derin. Soyadım Fidan. Yılmaz diyecektim. Urasların soyadı Yılmaz ya. Yani kanalın sahibi. Yaşım 10, 10 buçuk hatta. Sınıfım 5. 5. sınıfım. Şubem E, 5'e. En sevdiğim şey Uraslarla vakit geçirmek. En sevmediğim şey Uraslarda kalmamıza izin vermemeleri ya da Uraslara çıkmamız, onların bize gelmemeleri, onların bize kalmamaları. Uraslarla vakit geçirmemek kısaca. Vereceğim başka bilgi yok. Kardeşim var bir tane, Masal. En sevdiğim arkadaşlarım Uras ve Deniz, onları söylemiştim. Derin ismim ama ikinci ismim Nisa. Nisa Derin Fidan. Sizi seviyorum, görüşürüz.
Şimdi Deniz'i alıyoruz. Deniz'i aldık şimdi.
Merhaba. Ben Deniz. Soy ismim Yılmaz. Bu da benim en sevdiğim hem oyuncağım Tatlı. Onu bazen okula götürüyorum. Ve ana sınıfına gidiyorum.
Söyleyeceklerim bu kadar mı Deniz?
Evet.
Tamam. Karşınızda Uras Yılmaz.
Merhaba arkadaşlar. Ben Uras Yılmaz. Kanalın sahibiyim. Kardeşim Deniz Yılmaz'la tanıştınız. Arkadaşlar, videolarım çok fazla diye sayarız. Abone olup like atın lütfen. En iyi aboneyi biz alacağız. Arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar.
Dık dık, dık Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Ha, dördüncü sınıfa gidiyorum. 9,5 yaşındayım. Şubem 4E.
En sevdiğin şey?
En sevdiğim şey Lego oynamak.
En sevmediğin şey?
En sevmediğim şey ha, siz de derinlerde kalamamak işte.
Başka? En sevdiğin şey?
Başka en sevdiğim şey yok. Ve sınavlardan nefret ediyorum. Arkadaşlar, izleyenlerin arasında dördüncü sınıf ya da üstü olanlar varsa yazılılarınız umarım iyi geçer. Benimki bitti. Ve sosyalden 100 aldım arkadaşlar. Ve çok mutluyum.
Ben mutsuzum çünkü Türkçeden 85 aldım.
Arkadaşlar, umarım karneniz takdir gelir ya da güzel bir şey gelir. Görüşürüz. Söyleyeceklerim bu kadar.
Merhaba.